Arkadaşlar, Çift Kurt Silah İstanbul Bahçelievler'den hepinize tekrardan merhabalar. Bugün yine her zaman olduğu gibi bir tüfek içerik videomuz var. Ama videoya geçmeden önce sizden ricamız, lütfen kanalımıza abone olun ve mağazamızdaki tüm ürünleri web sayfamız olan çiftkurtsilah.com üstünden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Fiyat, özellikler, karşılaştırma hepsini yapabilirsiniz. Sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın diyorum ve hemen tanıtımımıza geçiyoruz. Bugün neyi tanıtacağız? Bugün TYPON F12, piyasanın zaten bilinir markalarından bir tanesi. Siyah rengini uzun zamandır stoklarımızda göremiyorduk. Daha yeni geldi. O yüzden tekrar bir video çekme gereği duyduk. Şu şekilde ürünümüz çok korunaklı bir hard case çantada geliyor. Tekerlekli arkadaşlar. Şu şekilde açtığımız zamanda da istersen ürünü şöyle yakın bir alalım. Daha sonra kutu içeriğinden başlayalım ve ürünü anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar, ürünümüz TYPON F12. Şimdi kutu içeriğimizde şu şekilde bir çatal ayak, şu şekilde askı aparatı, el kundağı M-LOK sistemi olduğu için arkadaşlar şu şekilde 22 mm Picatinny rayları da yanına koyarak göndermişler kutu içeriğinde. Bir tane namlu ucunda olmak üzere iki tane de burada var. Toplamda 3 tane mobil şokumuz var. Burada temizlik yağımız, ayar alyanımız, ikili, beşli ve onlu şarjörümüz. Ama en önemlisi de arkadaşlar şu. TYPON Türkiye'de 10 sene fabrika garantisi vererek ürün satışı yapan tek firma diyebiliyorum. Yanlış biliyorsam lütfen düzeltin bizi. 12 kalibre için konuşuyorum. Bu ürün şurada yazıldığı üzere bakın arkadaşlar, garanti süresi 10 senedir. Yani bu çok ciddi bir rakam. Ama bunu TYPON böyle söz gelişi değil, imzalı, kaşeli garanti belgesiyle beraber sunuyor diyelim ve ürünümüzü şu şekilde çıkartalım. Evet. Gerçekten görselde de zengin bir tüfek. Şu şekilde. Arkadaşlar, ürün teleskopik dipçik ya, özür diliyorum. Teleskopik dipçiğimizle beraber geliyor. Yanaklık ayarını yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde üst tarafta 22 mm Picatinny raylarımız var. El kundağı M-LOK sisteminden gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde altta da 22 var. Ama tüfeğin sağına soluna 22 mm dediğim gibi kutu içeriğinde de var. Picatinny rayları entegre ederek istediğiniz dürbün, red dot, işte fener eklentisi yapabilirsiniz.
Şu şekilde çok şık, yine amblemi üstünde, Typon'un logosu üstünde olan bir susturucu görünümlü ceketimiz var. Şu şekilde büyük düşürme mandalımız var. Dediğim gibi ikili, beşli ve onlu şarjörümüz geliyor. Kaydırmaz bir pedimiz var. Tabanca kabzedir bu. Ya tüfek görsel olarak çok zengin arkadaşlar. Namlu boyu toplamda onu söyleyelim. Arkadaşlar dipçiğin dibinden ucuna kadar 92 santim geliyor tüfeğin tam boyu. 46 santim de namlu boyumuz var. Ağırlık olarak takribi olarak yani 3 kilo 800, 3 kilo 900 gram ağırlığında. Gazlı sistem, yarı otomatik. Şu şekilde bir de çıkartalım. Sesini de duyalım ürünün. Evet. Evet. Güzel. Ürün çok güzel. Yani anlatmadığım ne diye bakıyorum. Şu şekilde de şöyle yakında gösterelim. Bakın şöyle yakından da ürünü gösterelim. Şimdi Türkiye'de marka değeri belli olan 12 kalibre şarjörlü tüfekler var arkadaşlar ve emin olun TYPON F12 bu markalar arasında ilk 2'nin 3'ün arasında diyebilirim. Çok güzel bir tüfek. Ergonomi olarak da güzel bir tüfek. Katlanabilir gezi arpacıklarımızı da açalım. Bizim tek eksiğimiz arkadaşlar atış yapamıyoruz. Sadece size bu şekilde anlatmakla yetinebiliyoruz. Keşke imkan olsa Türkiye'de atış da yapabilsek ama maalesef buna elverişli şu an için bir şey gerekmiyor. Yer yok. O şekilde izah edelim. Şunu da çıkartalım. Şu şekilde gösterelim. Şöyle bakın çok kolay. Bakın. Yani ürünün her yerinden kalitesi belli oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla da uzatmak istemiyorum. Ürün stoklarımızda siyah rengi, yeşil rengi, sahra rengi olmak üzere çiftkurtsilah.com üstünden ürünleri inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Karşılaştırma dediğim gibi yapabilirsiniz. Bize yakın olanları her zaman mağazamıza bekliyoruz. Uzak olanlara da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Satın alım izni hazır olan arkadaşlar, Türkiye'nin her tarafına fatura ve yol nakil belgesini düzenleyerek gönderim yapabiliriz diyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.